Merhaba arkadaşlar, ben Enişte.
Ben Kayınço ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, İyi seyirler.
Yo,
Bence evlere çıkın.
Karşı evlere inelim.
bak.
Şuraya direkt.
Aynen.
Sağ oraya gidelim.
Buradan Allah sızarız sonra.
Burada silah bulursak çok iyidir.
Ben buldum.
Böyle... Ha, biri daha geldi. Biri daha geldi.
İki kişi var aşağı. Adamlar var ha karşı evde.
Burada adam var, burada adam var.
Dur ben geliyorum.
Enemies ahead!
Nerede adam?
Kim sıkıyor lan? Başka biri mi sıkıyor? Başka biri de sıkıyor.
Nerede?
Eyvah eyvah.
Bende silah var ha.
Bilmiyorum ki valla.
Bende silah yok.
Bende var, nerede?
Bende yok.
Bende silah var, kurşun yok.
Bak oraya pompalı attım, pompalı attım yere.
Aldım.
Biri kaçtı galiba.
Kaçtı aynen.
Aynen biri kaçtı kaçtı. Ha kaçıyor bak orada. Yo motormuş.
Motormuş o.
<laughs>
Boşuna sıktık. Mermimiz bitecek valla.
Motora pompalı sıkıyoruz.
Bari bir tane bot gelse de.
Aynen gidelim karşıya.
Gidelim de kurşunumuz az.
Karşıya.
Aynen baya.
Alalım.
Bende pompalı var.
Aa, orada adam var.
Gördüm gördüm. Gidiyorum ben önden.
Göte mermiyi yemezsek iyidir.
Helal. Canlan çok az canım.
Öldü biri.
Beraber gidelim. Beraber. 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 Bekle gel hacı gel. Herkes beraber gelsin. Tamam.
Aynen.
Basalım. İçeri basalım. İçeri basalım.
Aynen.
Şundan bir silah alalım.
Bir dakika. Reload.
Ben
Bana sıkıyor bir tanesi.
abi bize sıkıyor. Ben şurada bir kit döneyim.
Şurada şurada şurada.
Burada burada gördüm ben.
Önümüzde. Burada.
Öldü.
Gel.
Tamam.
Oha.
Allah beni vuruyorlar.
Ben cover'dayım.
Nerede nerede?
Gel buraya gel.
İçeri.
Öldü.
Ben cover'dayım ben. 2 numara gelsene.
Öteki nerede?
Burada benim yanımda hepsi.
Öteki değildi sanki ya da. Kit var mı?
Git bulma. Bende yok vallahi.
Bende de yok da içeri gelin. Biri yukarıda.
Ne biri be.
Allah ya.
Tam
Nerede adam, nerede?
Aa şerefsizin oğlu. Tepede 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 bak tam şurada. Tam burada tam burada. Gelin yukarı biri beni tutsun.
Bir
Arkadaşını kaldırıyordu o. Tut beni Ece. Tutun biri beni. Bak tam şu arkanızda bak arkanızda şurada. İşaret attım ben.
Nerede?
4 numara bak.
Nerede?
Aa bak ha.
Gördüm gördüm, aşağı aşağı.
Can basın.
Canı bir, canı bir, canı bir. Burada. Ey ben hele. Ben yine düştüm ya.
öldü mü?
Aynen aynen, hepsi öldü. Ben düştüm.
İşte bu kadar be.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Herkes tapınağa girsin. Tapınak kalkacak. Tapınağa girsin. Çok iyi çok iyi çok güzel.
Yukarıdayım ben. Ben yukarıdayım ama hiç mermim
Var mı?
Tamam.
kalmadı.
Kit var mı size?
Şeyi kim tutuyor?
Ben de
Vallahi yok.
Seni tutuyorlar mı? Tamam yukarı çekin. Yukarı gelin şey olacak. Adını tapınak kalkıyor. Bak içeride biri olabilir ha.
Aynen, içeri buradan girmiş olabilir.
İyi, iyi temizledik ha. Vallahi helal olsun bize.
Aynen.
Aynen.
vallahi
İyi, güzel güzel.
Birlikten kuvvet de var.
Vallahi kuvvet var da bir kil bile alamamış.
aynen öyle. Abi
Aa biri var, biri var.
Harbi mi? Nerede? İçeride.
Vallahi içeride biri var galiba.
tamam abi, sakin olun.
Ben dedim bak.
Hemen girmeyin.
Dur dur. Öyle.
Evet.
Nereye gitti o?
Pezevenk aşağı uçtu. Aa.
İşaret atsana da.
Ulan ne oluyor? Gitti gitti aşağı uçtu. Öldü öldü direkt öldü direkt öldü.
A
Onun çantası buga girdi.
ha.
Neyse o zaman şey yapalım. Şu bizim kapçıyı uyandıralım da biraz da onu tarayalım.
Benim canım yok ya.
İçeri, herkes içeri gelsin. Herkes içeri gelsin.
Bir dakika, bir mermi falan bulmam lazım.
Bu
Hiçbir şey yok bende.
Kit var mı ya bir tane?
vallahi kit yok be. Şeyden alırız mermiyi. Adı nedir? Bu yamyamdan alırız. Gelin de.
Aynen. Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Kit yok mu? Şey atalım 4 numaraya. 4 numaraya kit yokmuş.
Aynen, benim hiç canım basacak.
Bende bandaj var galiba bende. Hadi başlayalım. Let's go.
2 dur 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 dur.
Geliyor.
2 numara da gelsin. Onu bekliyoruz.
Aynen. Bir dakika.
Geldim.
Tamam.
Herkes burada mı? Herkes burada değil. Abi o adam uzakta.
Herkes
Hatta ha.
Yok yok, burada burada. Tamam. Haydi bismillah.
Etkinleşti. Bu soldaki etkinleşmiş.
Öyle mi?
Ha, soldakini etkinleştirmedim ben.
Al al.
Haydi bismillah.
Bak bende mermi çok az var.
Bu etkin. Ben bunu etkinleştirmemişim. Etkinleştir hacı onu.
Ay abi etkin bu. Çıkmıyor bir şey bunda. Onu yapacaksın.
Aynen harbi bir şey.
Ay, olur mu?
Vallahi bunda bir şey çıkmıyor.
Ay sikeceğim, bug'a girmiş yine bu.
Lan AWM var.
Bu etkin değil bile. Bak tamam, daha yeni etkinleştirdim. Hadi. Haydi bismillah. Ver be. Bir AWM.
Hadi ilk kafan kazanır.
Hiçbir şey bırakmadınız mı?
Aa, öyle bir şey mi olur buraya?
Bende değil abi, haberiniz olsun. Ben almadım.
Ben de.
<laughs> Öyle bir şey olur mu?
Bende de değil valla.
Mermileri verin.
Bende değil.
<laughs> Gel atayım. Gel gel. Mermiyi de bende, dürbün de bende, bıraktım oraya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
He.
Harbi gibiyiz be.
Şimdi biz o kadar mermi harcadık da bir bok alamadık ha.
Aynen ben bak bak bak. Bak sesi duyuyor musun?
Vallahi aynısı bende de geçerli.
Bende 30 tane kaldı.
<laughs> Hadi gidelim buradan.
Şimdi ne bok yiyeceğiz? Dur, nereye gidiyorsun? Ya şu evlerin orada bir nut yapalım.
Oraya mı gideyim? Tamam.
Oradan kayarız artık nereye gideceksek.
Bu şey değil mi? Georgopol değil mi burası?
Georgopol'a mı gidelim?
Yani aynen ama alan da daralıyor ona göre.
Gölge falan bir geçecek de bakar.
Çok oyalanmamamız lazım.
Yani doğru diyorsun.
Mermi yok ya, bizde mermi sıkıntısı var.
O yüzden dedim Georgopol'a girelim diye.
Evet.
En sağ arabaya binelim, direkt kaçalım vallahi. Ki bu alan bize vurdu mu gitmek de yok ya, varlığı var ya, duman olur.
556 isteyen var mı?
Tamam. Vallahi ben isterim varsa.
Topla da sen topla bize 556 bulduğun kadar. Direkt arabaya binip gidelim hemen.
Ama ben getiriyorum.
Tamam.
Bak bu kıyamı unutmayın.
Getiriyorum gel.
Baya aynen arabayı getirmen lazım.
Şurada duralım, fazla arabadan inelim, fazla ses çıkmasın.
Aynen.
Adamlar tepemizde bile olabilirler yani. Hangi? Ha bak adamlar yukarıda.
Evet tam karşımızda çatışma var.
Tam şu tarafta şöyle.
Tamam, tamam koşa koşa basalım hemen şunları. Biri adam gördüm hemen info atsın, beraber sallayalım.
Aynen. Abi tepenin
Dağın arkasında, dağın arkasında.
Ha,
Dağın arkasındalar.
arkasında var.
Soldan gel gel soldan sol. Öyle gitme.
Yoğun bir çatışma var.
Dost yeri gel gel soldan
Ben 4 numarayı takip ediyorum.
Bir dakika.
soldan.
Geleyim. Bir dakika geleyim.
Aynen. Aynen aynen. Bak bekleyin bizi, öyle atış edelim.
Smoke smoke var şurada. Araba var bak şurada.
Aynen.
Sürüne sürüne girelim. Ha, adamlar orada galiba. Ben orayı kesiyorum.
Adam şurada.
Nerede?
Nerede?
Yatmış çimin içine.
Nerede?
Nerede göremiyorum.
Şu ağacın
Gel.
İş.
arkasında.
Gördüm gördüm. Oha. Bayağı iyi sıktı. Ağacın arkasında helal.
İki kişiler.
İki kişi baydım. İki kişi baydım ben.
Tamam. Onlar gitti.
Onun arkadaşları da orada. Arkadaşları da orada. Taş atalım. Bak bir kişi eve baksın.
Evet.
Bir kişi eve baksın.
Tamam, ben eve bakıyorum.
Tamam.
Dalak direkt ya.
Ben eve giriyorum.
Bombayı kim attı?
Abi bomba.
Aa,
Nerede? Öldüler. Öldüler mi?
Biri tersten sıkıyor. Evin oradan biri sıkıyor galiba.
Ha, adam kayanın arkasında.
ben evde kimseyi göremiyorum.
Burada adam var adam var adam var.
Ev...
Abi.
Nerede adam?
Kayanın arkasında kayanın arkasında.
Aldım.
Helal. Beni kaldırsın.
O adamda 8x, 6x her şey var ha. Da bende can yok. Hemen.
Beni kaldırabilirsiniz mi? Oha oha bana başka bir yerden sıkıyor.
Eyvah. Beni siz öldürdün.
Sağdan sıkıyor sağdan.
Arkadan gel geri beni kaldır. Biri beni tutsun. Tut beni tut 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 tut. Arkadan biri bize sıkıyor bak. 75 tarafından.
Tamam.
Aynen tam 75.
Acil vur.
Smoke atın buraya, smoke.
Acil ayrılmamız lazım. Bak adamlar bizi vuracak. Bak bomba atacaklar. İki kişi. Kafayı iyi. Kafayı iyi.
Ha gördüm.
Ha bombayı salladı vallahi.
Beni indirdiler.
Come on!
Helal.
İşte bu!
Tamam be.
İşte budur. İşte budur.
Birden kendi kendine adam kalktı ha.
Çok iyi.
Ya.
Enka.
Oyun böyle oynanır.
Çok iyi.